İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size malum çinekop zamanı yaklaştı. Kendi bildiğim kadarıyla yaptığım dip mantarlı takımı anlatacağım. Bunun için gerekli olan bu sene deneyeceğim Sasame'nin iki numara kancası. İşte farklı boyutlarda mantarlar veya eski mantarlarımızı tekrar fosforunu bağlayacak şekilde farklı renklerde fosforlu bantlarımız mevcut. Eski mantarlar, kenarları pörsümüş. Bunları tekrardan aktif hale getireceğiz. İlk başta ikili kancanın nasıl bağlandığını göstermeye çalışacağım. otuz beş milim florokarbon bir misina kullanıyorum. Bu sene iş yapacağını düşünüyorum. Kancamızı oturtuyoruz. İlk kancamızı. Normal kanca bağlar gibi bağlıyoruz. beş altı halka yeterli. İkinci kancamızı diğer kancanın dibine küçük bir halka yapacağız. Bu halkaya kancanın palasını oturtacağız. Bu boşta kalan parçayı palaya bu şekilde yine beş altı halka atacak şekilde bağlayıp bu halkadan geçiriyoruz.
İkinci kancanın palası, yani şöyle gösteriyorum. Bu şekilde düğüm yeri iç tarafta kalacak. Çinekopun veya lüferin ısırma anında herhangi bir zarar buradaki misinaya veremeyecek. Yani diğer kancanın palasını ısıracak. Takımımız bu şekilde. Kancalarımız hazır. Şimdi biz buna mantarımız, daha önceden delmiş olduğum mantarı, bunu delmek için de iğne kullanıyorum. Onu geçiriyoruz. Burada yaşadığımız en büyük sorunlardan biri mantarın kancanın içine geçmesi. Bunu engelleyebilmek için aldığım stoperlerden bir tanesini kancaların önüne yerleştireceğim. Bunu yerleştirdikten sonra yine mantarımı geçiriyorum. Bu şekilde olunca mantar kancalara doğru ilerlemiyor. Bu mantarı buraya sabitlemek için ikinci bir stoper daha ekleyeceğim.
Evet, artık mantarımız kancalara geçmeyecek. Mantarımız hatta oynamayacak. Bunu dip takımımıza bağlamak için pratik olsun diye bir tane çift taraflı dönerli fırdöndü takacağız. Bu fırdöndü ve kurşunumuz rahatlıkla, fırdöndülü kurşunumuz ve fırdöndü rahatlıkla klipsimize geçecektir. Çinekop takımlarında farklı boyutlarda mantar, farklı renklerde parlak renkler kullanabiliriz. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu sene inşallah çinekop bol olur. İstediğimizi buluruz. Rızkımızı buluruz. Herkese kazasız belasız avlar. İyi akşamlar.